Gönül de gelmedi ya, ben bir gidip bakayım mı?
E saçmalama Bora. Otur oturduğun yerde. Sen de iyice hanımcı oldun başımıza.
Sana ne? Sen ne üstüne vazife olmayan her şeye burnunu sokuyorsun ya? Ben senin gibi insan görmedim, sana ne?
E kendini görmüyorsun da ondan. Maşallah senin burnun da her işin içinde Boracığım. Bak ben senin için diyorum. Böyle kızın üstüne düşüyorsun. Sonra üzülen sen oluyorsun, yazık.
Yok yok, değişti o artık. Gönül artık çok iyi anladı. Bora'nın ilgisini hak ediyor. Aileden biri olmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Gönül artık onu ne kadar sevdiğimi anladı.
Peki.
Gönül?
Yukarıda oyalandım biraz, kusura bakma.
Yok yok, ne kusuru olur mu? Estağfurullah. Çok güzel olmuşsun, elbiselerin çok yakışmış.
Teşekkür ederim. Leyla'cığım, sen de katılsana bize.
Yok, benim dışarıda işlerim var, sağ ol.
Tamam.
Gel güzelim, otur şöyle gel.
Git anlat Yusuf'a Leyla. Madem o beni unuttu, benim de onu unuttuğumu, silip attığımı bilsin.
Sonunda Gönül kontrolümüz altında. Üstelik kendi isteğiyle.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.